Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene karanlık ortamdan size sesleniyorum. Az önce bir kardeşimiz yazdı internetten. J D M Club Türkiye'den bir arkadaşımız yazdı. Melih Aytekin, herhalde sayfanın sahibi. Buradan hepinize selam yolluyorum. Bütün J D M Club T R takipçileri bu videoyla inşallah hepiniz eğlenirsiniz. Herkese iyi seyirler. <laughs>
B M W'yi aldı ha.
B M W, evet abi, B M W gidiyor bildiğin. Kafa kafayalar ha. Ama B M W'de bir yarım kafa.
Önde.
Ey yavrum be. Bize aşağı geldiler, B M W ayırır abi daha bence şu an. Abi sen de gidiyorsun he.
Amına koyayım, o da gidiyor şu an.
Hala basıyorlar, evet.
Ben ya.
Bıraktı. Bırakmadı lan. Be kanka. Şu anda bu videoyu J D M Club Türkiye çekiyor. Çıldır. Tedavi mi yoksa? <laughs> Ver ver.
Gel de sana bir koyayım gel.
<laughs> Evet. Berk'in araba niye böyle yapıyor ya?
Vallahi arkasından basma.
Ne oldu?
I whoop your head, boy. You know I will. I whoop your head, boy.